Merhaba bitki sevenim, Doktor Çiçeğim kanalıma hoş geldin. Sana yeşil bitki kalbimi gönderiyorum. Bu güzel kaktüslerimi tanıdınız. Evet, tavşan kaktüsü bunlar. Evet sevgili bitki severim, sana bu güzelliklerimi göstermek istedim. Ve nasıl böyle güzel yaparız diye bakımını anlatmak istiyorum. Sevgili bitki severim, hemen başlıyoruz saksısından. Saksımız bol delikli bir saksı. Mutlaka olması gereken saksı, bol delikli bir saksı. Böyle güzel kaktüslerimizin olmasını istiyorsak ilk önce saksımızı bolca delmemiz gerekiyor. Gelelim toprağımıza. Toprağımız zaten piyasada da çiçekçilerde de çok her yerde bulabileceğiniz kaktüs ve sukulent toprağı. İsterseniz bu toprağı siz de kendiniz hazırlayabilirsiniz. Nasıl hazırlanır diye soracak olursanız torfun içerisine biraz kum, dere kumu olabilir, deniz kumu olabilir. Bu şekilde bulup onları koyabilirsiniz. Çakıl taşları koyabilirsiniz. Pomza taşı, lav taşı gibi diğer toprak ürünlerini de kullanıp bu şekilde kendinize toprak hazırlamış olursunuz. Ama bunlarla uğraşmam diyorsanız, daha önceki videolarımda daha açıklayıcı topraklarını anlatmıştım zaten. O videolarımdan bakabilirsiniz. Daha bakamam diyorsanız, yapamam bu işlemleri, dediğim gibi çiçekçilerde, seralarda ve marketlerde bulacağınız, internet yoluyla da bulacağınız yerler mevcuttur sevgili bitki severim. Oralardan temin edebilirsin. Güzel böyle delikli saksısı olmuş. Harika da bir toprağı hazırlamışız. İşte böyle bu kızlar güzelleşiyorlar sevgili bitki severim. Böyle tavşan tavşan oluyorlar. Görüyorsun. Elimde şu an zaten 3 çeşidim var. Şöyle şu şekilde, bu böyle birinci çeşidim. Şu oluyor. Böyle tavşan kulakları. Sonra şu çeşidim var. Görebiliyorsan. O da bu oluyor. Şöyle onu yaklaştırayım. Evet, bu şekilde. Sonra da şöyle bir çeşidim var. Tavşan kulağının. O da böyle oluyor. Evet, bu kadar tatlı oluyorlar sevgili bitki severim.
Gelelim güneşine. Şimdi saksımızı ayarladık. Toprağımızı da güzel ayarladık. Bu kızlarımızın yatağı, yeri hazır. Şimdi nerede durmak istiyor bu kızlar? Güneşi nasıl olmalı? Güneşi bol bol almalı sevgili bitki severim. Evinin ne tarafında çok fazla güneş varsa ve ona göre saatleri geçiriyorsa bu kaktüsler bu olaya bayılıyor. Çok seviyor, mutlu oluyor ve bu şekilde oluyorlar. Size de mutlu mutlu gülümsüyorlar. Ve bu kaktüslerimizi bu şekilde mutlu ettikten sonra, bol güneşini de verdikten sonra sıra geldi sulaması. Bu kızların suyu nasıl olmalı? Sevgili bitki severim, kuruluğu seviyor bu kız. İlk önce böyle iyice bir kurutacağım. Toprağını böyle tıkır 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 olacak. Ondan sonra ver suyunu. Birdenbire yaz aylarında şoklanmasın diye bu olayımızı yavaş yavaş ikram edersek çok çok iyi olur. Mesela biraz suyunu ıslatıp böyle bir kendine gelsin, bir moral olsun. Ondan sonra birazcık bekleyip biraz daha ıslatıp o şekilde toprağını ıslata, yavaş yavaş ıslata ıslata gidersek ve bundan sonraki işlemini de üzerinde ta drenajlarından, şu drenaj delikleri var ya, görüyorsunuz. Bu drenaj deliklerinden akıp gittiği zaman tabağına ulaştığında biraz bekleyin. Yani 10-15 dakika ya da 20 dakika yeterli bir süredir. Baktınız tabağında bitmiş suyu ya da suyunu fazlasını bırakmış, onu döküyoruz. Su bırakmıyoruz. Su kalmamalı sevgili bitki severim. Buna çok dikkat ediyoruz. Ondan sonra bu güzellikler işte böyle kendilerini mutlu hissediyorlar yerlerinde. Şu kızımı göstereyim. Çok tatlı oldu. Bak bu da kulağının üstünde yarım kaldı. Bu şekilde olması da çok hoşuma gitti. Şunları zaten ben kendim şekillendirmeye çalışıyorum sevgili bitki severim. Buradan aldıklarım var zaten kendi üstünden. Şöyle mesela bunu bundan aldım. Ve bu da artık tavşan kulağına doğru gidiyor artık bebeği. Şöyle şu şeklini almasını istedim. Ona göre de zaten bölme işlemlerini yapacağım. Ona göre büyütmeye çalışacağım. Böyle bir tam tavşan, büyük bir tavşan haline almasını istiyorum. İnşallah ona doğru da giderim. Bunlar da bu şekilde zaten, bakın. Şöyle arkasından da gördüğün gibi çıkmış. Her yerinden kulak atmaya, kaktüs atmaya başlamış. Görüyor musun bitki severim? Çok tatlı oldu. Çok güzel oldu bu kızlarım da. Yerlerini de çok beğeniyorlar. İşte bu şekilde saksısını güzel delikli bir saksı yaptığımızda mükemmel bu duruma geliyor bu kızlar.
Sonra toprağını geçirgen toprak yaptığımızda, böyle yapış yapış olmayacak, geçirgen böyle havalı bir toprak, kum ağırlıklı bir toprak yaptığımızda bu kızlar böyle oluyor. Sonra güneşini güzel, en bol, en çok aldığı yerde de konumlandığında işte kızlarımız böyle oluyor sevgili bitki severim. O yüzden de sulama olayını da geliyorsak bu sulamaya da çok dikkat ettiğimizde, yani toprağımız kuru, su ikram. Toprak kuru, su ikram sevgili bitki severim. Bunlara çok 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 dikkat ettiğimizde kızlarımız bu şekle geliyor. Bunu sizlere bu şekilde söylüyorum ki hafızanızda kalsın. Kaktüsleriniz mutlu, siz mutlu. O şekilde çok güzel evimizde yaşayalım sevgili bitki severim. Şu kızımın kulağını tam döndüreyim size. Bugünkü anlatacaklarım da bu kadardı sevgili bitki severim. Sağlıkla kal, mutlu kal, Doktor Çiçeğimde kal, kendine bakmayı unutma. Abone olmayı, beğenmeyi mutlaka unutma. Hoşça kal.